Melek, Melek.
Abi birden önüme çıktı abi.
Melek buradayız, tamam korkma, buradayız bir tane.
En yakın hastane.
Ana caddenin orada vardı.
Tamam. Gözünü alır mısın?
Aldım.
Tamam yok bir şey. Yok bir şey. Hicran kapıyı aç.
Açtım açtım.
Geç.
Gel. Gel.
Tamam, yavaş yavaş yavaş.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Siz iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim, sağ olun. Yani siz olmasaydınız ne olurdu düşünmek bile istemiyorum.
Rica ederim. Korktunuz tabii, ben bir su alıp geleyim.
Hiç gerek yok. Zahmet oldu size de, kusura bakmayın lütfen.
Siz bilirsiniz. Ama isterseniz gideceğiniz yere kadar ben eşlik edeyim size. Çünkü belli ki buralar tekinsiz yerler, başınıza bir iş gelmesin.
Yo, aslında burası çok güvenilir bir muhittir. Çok teşekkür ederim her şey için. İyi günler size.
Patronun dediği kadar korkusuzmuş gerçekten. Hanımefendi. İzin verin ben de sizinle geleyim gideceğiniz yere kadar. Başınıza bir iş gelmesin.
Pardon beyefendi. Lafınızın nereye gideceğini anladım ben. Ben yıllardır burada yaşıyorum. Sabah akşam geçiyorum bu sokaklardan. Tek başıma. Yani kimsenin beni korumasına ihtiyacım yok. Hele ki tanımadığım birinin hiç yok. Yani çantamı kurtardığınız onun için çok teşekkür ederim. Ama bu kadarı fazlasıyla yeter. Teşekkür ederim.
Vay vay vay. Yani bayağı posta koydum. İşi başaramazsan patronun yüzüne bakamazsın. Koş oğlum koş.
Yardım edin, yardım edin Meleğim. Meleğimize araba çarptı, ne olur doktor yok mu doktor? Sedye geliyor. Emre, Emre getir Meleği. Getir.
Tamam tamam tamam.
Vaka nedir?
Araba çarptı.
Alerjik rahatsızlığı var, bilinci açık.
Baba, Hicran abla.
Astımı var, alerjik rahatsızlığı var. Meleğim buradayız biz, merak etme buradayız.
Bir tanem, güzel kızım bak ben buradayım tamam mı? Bir şey olmayacak, korkma bir tanem.
Meleğim biz buradayız tamam mı? Korkma, biz hep yanındayız.
Kan grubu nedir?
0 RH pozitif.
Tomografi hazırlasınlar hemen. Merak etmeyin, biz gerekeni yapacağız.
Korkma bir tanem. Bak. Bak benim kızım iyileşecek tamam mı? Benim kızıma bir şey olmayacak merak etme. Tamam.
Emre Meleği o paçavranın yanına götürdü kesin. Çıldıracağım ya, çıldıracağım. Götürmüştür. Kesin götürmüştür çünkü bunlar baba kız varoş seviyorlar. Ya bu asalaktan temelli kurtulmanın bir yolu yok mu?
Sakin ol Yeliz. Bir de seninle uğraşmak zorunda kalmayayım.
Sakin ol mu? Demesi kolay. Ya birden kadın tekrar hortladı. Biraz ya, birazcık daha ses soluğu çıkmasaydı Emre umudunu kesecekti. Her şey daha kolay olacaktı.
Şimdi peki? Böyle söylenerek mi kurtulacaksın hicrandan?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Her şey tekrar başa sardı ya.
Daha değil. Ama sen hiçbir şey yapmayıp böyle feveran edersen Hicran'ın bu konağa gelip baş köşeye kurulması kaçınılmaz son olacak. Asıl o zaman her şey çok zor olur. O kadın bu kapıdan içeri girmeden buna engel olmak zorundayız.
Bana o paçozun adresini bulabilir misin?
Sen sakinleş. Burada bekle, ben öğrenmeye çalışayım.
Gördün mü abi Hicran'ın bize yaptığını? Kovmaktan beter etti. Yolumuzu izimizi şaşırdık. Eve nasıl geldik bilemedik.
Kalp deniz, dil kıyıdır Keriman. Hicran'ın öfkesi diline vurdu. Yoksa öyle yüreğini kilitleyecek bir insan değil Hicran.
Aman abi. El alemin lafına uydu, burnunun dikine gitti. Şimdi acısını senden benden çıkartıyor. Bir biz miyiz günah keçisi? Hem çocuğu ölmediyse biz nereden bilelim?
Hakikat dediğin gibi mi Keriman? Gerçekten bir şey bilmiyor musun?
Aa, üstüme iyilik sağlık abi. Sen ne diyorsun ya? Ben nereden bileyim ben? Ben nüfus memuru muyum?
Yüce Mevlam böyle bir günahın vebalini üzerimize düşürmesin.
Amin amin.
Kim girer böyle bir vebalin altına? Bunu yapan insanlıktan nasibini almamış biridir.
Bir kere de lazım olduğunda aç şu telefonu Keriman. 40 yılda bir yanlışlıkla işe yarayacaktın. Kendi çıkarın olsaydı daha çalmadan açardın.
Açsana Keriman. Sen bana bakma. Çok üzüldüm, söylenip duruyorum işte.
<laughs> Yok abi, bu su arıtma cihazından arıyorlar zırt pırt. Yani almayacağım diyorum, almayacağım diyorum ama bir türlü ay, anlamıyorlar laf abi. Abi sen canını sıkma bu kadar.
Vardır bunda da bir hayır. Derdini veren dermanını da verir inşallah.
Hah, buradaymış. Ya gündüz gözüyle nereden türedi bu tipleri anlamıyorum ki. Yani bu ne cesaret?
Hanımefendi.
Siz beni takip mi ediyorsunuz?
Kusura bakmayın. Tedirgin etmek istemiyorum sizi ama siz bir anda gidince ben kendimi açıklamak zorunda hissettim.
Niye ki?
Rahatsız oldunuz. Farkındayım. Ama inanın ben sadece yardım etmeye çalıştım. Yani beni yanlış anlamanızı istemiyorum.
Peki. Teşekkür ederim. İyi günler size.
Nasıl bir kız bu?
Markete uğrayacaktım, unuttum. Hicran'ın morali de bozuk. Hem onun için güzel bir sofra da hazırlarım.
Kimse niye bize bir şey söylemiyor?
Çok güçlü bir çocuk Melek, merak etme, tamam mı?
Biliyorum, biliyorum ama yani böyle beklemek çok zor. Doktor, kızım nasıl?
Gerekli tahlilleri yaptık, muayene ettik. Röntgen de çekildi kendisinin. Şu an her şey yolunda gibi görünüyor. Biraz daha dinlensin. Biz de takip edelim. Son kez muayene eder, durumu değerlendiririz. Ben sizi tekrar bilgilendiririm.
Çok sağ olun.
Peki görebilecek miyiz?
Tabii, birazdan odaya alacaklar, görebilirsiniz. Geçmiş olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Bak ben sana söylemiştim iyileşecek diye.
Geçmiş olsun Melekciğim. Bir ihtiyacın olursa biz buradayız, tamam mı?
Buyurun girebilirsiniz.
Güzel kızım.
Melekciğim,
Oh. İyi misin bir tanem?
bir yerin falan ağrıyor mu?
Güzel kızım. Bak Hicran ablan geldi.
Baba gözlüğümü verir misin?
Ben de bir tanem dur. Al bakalım.
Melekciğim, ben sana bir şey olacak diye çok korktum biliyor musun? Tamam biliyorum bana çok kızgınsın. Ama ben seni çok özledim. Seni gördüğümde de çok sevindim. Sen sevinmedin mi?
Bir tanem bak. Hicran ablan çok üzülüyor ama.
Olsun. Sen bana kızsan da sinirlensen de ben buradayım ve hiçbir yere gitmiyorum.
Ben konaktakilere haber vereyim. Bir tanem. Anneanneni arayıp geliyorum, tamam mı?